Benim şeker hastalığım var, oruç tutabilir miyim? Bu hep sorulan ve tartışılan bir konu. Bu yüzden anlatacaklarımı lütfen dikkatli dinleyin, tane tane anlatacağım. Bu bilgiler hayat kurtarıcıdır. Bu yüzden şeker hastaları ya da çevresinde şeker hastası olanlar ya da şeker hastalığı riski taşıyanlar lütfen bu videoyu dikkatli dinleyin, kaydedin ve lütfen paylaşın. bir. İnsülin uygulamak zorunda olan tip bir ve tip iki diyabet hastaları. iki. Son üç ay içerisinde şiddetli hipoglisemi yaşamışsanız, yani şekeriniz ellinin altına düşmüşse. üç. Çok yüksek şekeriniz varsa, yani açlıkta ya da yemekten önceki şekeriniz sürekli üç yüzün üzerinde seyrediyorsa. dört. üç aylık şeker ortalamanız olan hemoglobin A bir C yüzde on ve üzerindeyse. beş. Son üç ay içerisinde şeker komasına girmişseniz. altı. Böbrek fonksiyonlarınız çok kısıtlanmışsa, yüzde otuzun altında çalışıyorsa ya da diyalize giriyorsanız. yedi. Gebe iseniz ya da emziriyorsanız. sekiz. Şeker hastalığınız var ve buna bağlı küçük ya da büyük damar tıkanıklığı yaşamışsanız, yani kalp krizi ya da beyin damar tıkanıklığı veya göz damarlarınızda tıkanıklık saptanılmışsa. dokuz. Şekeriniz yetmişin altına düşmesine rağmen, hipoglisemi yaşamınıza rağmen bunu hissetmiyorsanız. Ve on. Bilişsel fonksiyonlarda bozulma varsa ya da evde yalnız yaşayan yaşlı bakım hastasıysanız tıbben oruç tutmanız tehlikelidir.